Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün Gebze'de çok güzel bir camimizin içerisindeyiz. Mimarisi bizi çok etkiledi. Burada Kur'an-ı Azimüşşan ayetlerinin en güzellerinden, fazilet bakımından çok büyük olan bir iki ayeti var. Onunla alakalı bir sohbeti, bir duayı sizlerle paylaşmak istedik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Miraç hediyesi olan, öyle diyordu Peygamberimiz aleyhisselam, bana Miraç'ta üç hediye verildi. Bir tanesi Bakara suresinin son iki ayeti, beş vakit namaz ve ümmetinden Allah'a şirk koşmayanların affedileceğinin müjdesi Peygamberimize Miraç'ta verilmişti. İşte şimdi biz bu üç müjdeden, üç hediyeden birisi olan Bakara suresinin son iki ayeti, yani Amener Resulü'nün faziletlerinden sizlere bahsedeceğiz. O kadar güzel faziletleri var ki videomuzu, bu sohbeti dinlediğinizde vay be diyeceğinize eminim. Sohbete geçmeden önce sizlerden ricam değerli kardeşlerim, inşallah videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Amenerrasulü Kur'an-ı Kerim'in en uzun surelerinden birisi olan Bakara suresi. Hatta en uzun surelerinden birisi değil, en uzun suresi diyebiliriz. Bakara suresinin son iki ayetidir değerli kardeşler. Her yatsı namazından sonra camilerde okunur. Esasen evde yalnız başımıza namaz kılarken de yine Amener Resulü'yü okumak kardeşler çok çok iyi olacaktır. Bu Bakara suresinin faziletleriyle alakalı birkaç not aldım ama gerçekten çok muazzam. Dikkatle dinlemeyi inşallah unutmayın, istirham ediyorum. Buraya dikkat edin hocam. Buyuruluyor ki sevgili kardeşler, üç gece boyunca, bir, iki, üç, üç gece boyunca evinde Amener Resulü okunduğu takdirde o evden şeytanlar kaçar buyruluyor. O eve bir daha şeytan giremez diye buyruluyor. Üç gün evinde Amener Resulü okusa bir Müslüman o eve bir daha şeytan yaklaşamaz. Hadis-i şerif sahih bir hadis-i şerif kardeşler. Tirmizi kaynaklı çok muazzam, çok güzel, efendim senetli, delilli ve fazilet bakımından muazzam bir müjdeyi bize paylaşan bir hadisi şerif. Arşın altındaki hazinelerden birisinin Amener Resulü olduğunu aleyhissalatu vesselam Efendimiz bize aktarmakta. Ve buyurdu ki Peygamberimiz Bakara suresini öyle iki ayetle bitirdi ki bunları bana arşın altındaki hazinelerden verdi. Bunu diyor öğreniniz. Bak Peygamberimizin hadisi. Bunu öğreniniz. Çocuklarınıza, kadınlarınıza öğretiniz. Çünkü bunlar hem rahmettir, hem duadır, hem de Kur'an'dır. Mesela ölen kimselerin ruhuna biz Yasin-i Şerif okuruz. Doğru mu? Bir hadisi şerif var. Diyor ki bir Müslüman vefat ederse onu bekletmeyin.
Kabrine Yasin-i Şerif okuyun kabrine konulduğunda ve başucunda Fatiha, ayak ucunda da Bakara suresinin sonunu yani Amenerrasulü'yü okuyun diye ifade ediliyor. Peki bir soru. Neden biz yatsı namazından sonra yani geceleri Amenerrasulü'yü okuruz? İşte kardeşlerim bunun cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Geceleri Amenerrasulü okumamız gerektiğini bize açıkça gösteren hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor değerli kardeşler. Her kim bir gece içerisinde Amenerrasulü'yü okursa o iki ayet belalardan korunmak ve ibadet etmek için ona yeter. Bak, belalardan, musibetlerden korunmak istiyorsak akşamları yatmadan önce yani geceleri Amenerrasulü okumayı inşallah ihmal etmeyelim. Sevgili kardeşler, Amenerrasulü okumak geceyi ihya etmek adına çok çok kıymetlidir. İbn Abidin'in, İmam Nevevi'nin, Hazreti Ömer'in radıyallahu anh bu noktada çok güçlü efendim rivayetleri var. Hakkında hadisi şerifler var. Amenerrasulü dedik, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir miraç hediyesidir. Onun için bizler de kardeşlerim size tavsiyemiz olsun buradan. Amenerrasulü'yü okumadığınız bir gününüz olmasın. Bir Müslüman akşamları uyumadan önce Amenerrasulü okuyup öyle uyursa o ona yeter diyor. İbadet için, dua için, dua için ve belalardan, musibetlerden korunmak, muhafaza edilmek için ona yeter buyuruluyor. Ne muazzam bir fazilet, ne muazzam bir güzellik. İnşallah ben şimdi Amene Resulü'yü size okuyacağım kardeşler. Sizlerden de ricam Amene Resulü'ye geçmeden bir kez daha istirham ediyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz efendim şöyle bekliyorum azıcık sizi. Hemen abone olalım, videomuzu beğenelim. Ondan sonra devam edelim. Amene Resulü'yü okuyalım, sizlerle beraber paylaşalım. Dua olsun, bereket olsun, sevabı da beni şu anda izleyen bütün kardeşlerimin, ölmüşlerinin ruhuna inşallah ulaşsın değerli kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amenerrasulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun.
Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. Sadakallahul azim. Efendim Allah-u Teala bu ayetlerin nurundan, feyzinden, bereketinden en güzel şekilde istifade etmeyi, hadis-i şeriflerde bahsedilen faziletlerine nail olmayı sizlere nasip eylesin. Allah'ım evlerinize, yuvalarınıza huzur, bereket nasip eylesin. Allah'ım çoluğunuza, çocuğunuza hayırlar, güzellikler ihsan eylesin. İnşallah bir sonraki sohbette buluşmak üzere diyorum. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Sizi Allah için çok seviyorum, dua ediyorum. Ben de sizden dua bekliyorum. Can kardeşlerim.